Evet, benim yalan söylediğimi söylemeye devam edin. Aman Allah'ım, bu nasıl bir sahtekarlık, bir de bizi buldular. Allah'ım bana sabır ver.
Sen deli misin be kadın? Neden bahsediyorsun? 50.000 rupiden hangi elmas yüzükten bahsediyorsun? Defol git buradan, yürü.
Tüm bunların bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun? Size para harcadık ve siz de kızınızı oğlumuzla evlendireceğinize söz verdiniz. Şimdi de bunu reddediyorsun. Bacım gelin ve bana destek verin. Kızı oğlumu baştan çıkardı. Bizim paramızı harcıyorlar ve bize yardım etmiyorlar.
Kim olduğunu bilmiyorum. Yemin ederim ki. Bu kadını daha önce hiç görmedim. Ne saçmalıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Defol, defol. Defol git evimden çabuk, defol. Defol git evimden.
Tamam, gidiyorum. Ama bu kadar kolay yenilmeyeceğim. Senin kızın benim oğlumun nişanlısı ve biz kurduğumuz ilişkileri asla bu kadar kolay bırakmayız. Bunun için kan döksek bile bırakmayız.
Çeneni kapat. Hemen çık buradan şimdi, seni kurnaz sahtekar kadın. Ben bu kadını tanımıyorum. Hemen çık evimden çabuk.
Gidiyorum, gidiyorum ama yine geleceğim. Bunu aklından çıkartma ha.
Siz neden burada yaşanan kaosa seyirci kalıyorsunuz? Evlerinize gidin, hadi yürü.
Bu kadar kolay yenilmeyeceğim.
<laughs> Allah'ım. Ya sen biliyorsun ki biz senin gücüne gidecek hiçbir şey yapmadık ya Allah'ım. Daha neler çekeceğiz?
Restorana falan gitmeyeceğiz.
Tamam, sorun değil. O zaman arabada oturup konuşabiliriz.
Ama bana evime gelmeyeceğine dair söz vermen gerekiyor.
Tamam, gelmeyeceğim, söz.
Mahalleme bile gelmeyeceksin.
Eğer gerek olmazsa gelmeyeceğim.
Eğer o kişi Sattar'dan başkası olsaydı onu karakola getirir bir güzel döverdim ama
Ama derken efendim?
o Janjua Bey'in kardeşi.
Ne olmuş yani efendim? Sonuçta o bir alçak. O insanlara pislik yapıyor, insanlara şantaj yapıyor. Neden tutuklamıyorsunuz?
Aklınızı mı kaçırdınız? Janjua Bey bizim müfettişimiz. O bu bölgenin yöneticisi ve benden onun kardeşini sırf size şantaj yapıyor diye <laughs> buraya getirmemi mi istiyorsun? Manav Ali Bey.
Kesinlikle haklısınız efendim. Ali Bey küçük bir insan. O sadece bir manav. O sizin hizmetkarınız. O sadece gelip size masaj yapıyor. O sadece vücudunuzdaki yorgunluğu alıyor. Eğer büyük bir insan, güçlü bir insan gelip ona hakaret ederse, ona şantaj yaparsa bu önemli değil. Asla önemli değil. Yani bu şekilde öyle değil mi yani? Evet bu yani.
Size yardımcı olamam Ali Bey.
<laughs> Sorun değil efendim. Kızımı bana bahşeden bana yardımcı olur.
Hiç merak etme. Seni evine kadar bırakacağım.
Ama bana evime gelmeyeceğine dair söz vermiştin.
Ah, özür dilerim. Oraya gelmeyeceğim. Ama neden benimle bu kadar saygılı bir şekilde konuşuyorsun?
Benimle bir şey hakkında konuşmak istediğini söyledin.
Evet.
Senden hoşlanıyorum.
Bunu bana daha önce de söylemiştin.
Evet ve seninle arkadaş olmak istiyorum.
Bir erkekle bir kız asla arkadaş olamazlar.
Neden?
Çünkü bu doğanın kanununa aykırı.
Ama bir yolu olabilir.
Evet, olabilir. Ama bunun yolu bizim toplumumuzda ve dinimizde bir şekilde olur ve bu da evliliktir.
Sana ilk bakıldığında çok masum ve utangaç görünüyorsun. Konuştuğunda ise çok akıllı.
<laughs> Biz fakir insanların konuşma konusunda uzmanlığı dışında çok bir şey yok.
Bir dakika. Alo. Tamam. Tamam. Görüşürüz. İşte sorunlarımızdan biri çözüldü. Babana zorbalık yapan adamdan bahsediyorum.
Ne oldu ki? Sen ona ne söyledin?
Sana söyledim Farah. Senden hoşlanıyorum. Ve bu yüzden sana zarar vermeye çalışan her şeyi ortadan kaldıracağım. Eğer gerekirse senin için her şeyi yaparım. Eğer gerekirse cinayet bile işlerim.
Kızınız yüzüğü aldı. Koca oğlumdan 50.000 rupi para aldı. Ama şimdi kızınızı oğlumun yanına göndermiyorsunuz. Benim yalan söylediğimi söylemeye devam edin ha?
Sen deli misin be kadın? Neden bahsediyorsun sen? Hangi 50.000 rupiden, hangi elmas yüzükten bahsediyorsun? Defol, defol git buradan.
Tüm bunların bir şaka olduğunu mu düşünüyorsun ha? Size para harcadık. Ve siz de kızınızı oğlumuzla evlendireceğinize söz verdiniz. Şimdi bunu reddediyorsun. Kızınız yüzüğü aldı. Oğlumdan 50.000 rupi para aldı. Ama şimdi kızınızı oğlumun yanına göndermiyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.